Eskişehirspor'a üzüldüm tabii. Geçen hafta galip gelseydi iyi olurdu. Ama tabii bir mağlubiyetle de dünyanın sonu gelmez. Morali bozmamak lazım. Biz Eskişehirspor'a destek olmaya devam edeceğiz. Niçin devam edeceğiz? Yazın bir takım görüşmeler yaptık. Yapmış olduğumuz görüşmelerde Eskişehir'in ileri gelenlerinin tümü, Eskişehir'de kamu kurum niteliğindeki odaların temsilcileri, Eskişehirspor'un eski yöneticileri ve eski futbolcularıyla birlikte toplantılar yaptık. Yapmış olduğumuz bu toplantılarda 4 konuda ortak karar aldık. 1. Eskişehirspor bu yıl bir üst lige çıkmalı. Yani şampiyon olmalı. 2. Eskişehirspor şirketleşmeli. 3. Eskişehirspor Divan Kurulu oluşturulmalı. 4. Eskişehirspor'un borçları ödenmeli. Şimdi bu 4 konuda biz kendimizi görevli saydık belediye başkanları olarak. Ama bize bunu dayatanlar, bunu asla olmazsa olmaz diyenler kenara çekildi. Eskişehirspor'un eski başkanlarının hiçbiri, dikkatinizi çekerek söylüyorum, hiçbiri, Eskişehirspor'da yöneticilik yapmış dostlarımızın hiçbiri şu andaki yönetime yardımcı olmuyor. Olmak istemiyor. Şimdi ben bunu çözemiyorum. Bu borcu yapanlar kenara çekildi. Hatta başka takım aldıklarını söyleyenler var. Onlar kenara çekildi. Doğruyu söyleyen biz bu cenazeyi kaldırmakla görevliyiz. Biz ona uğraşıyoruz. Stadyumun tahsisi parayla oldu. Stadyumun tahsisi zaten yapılıyordu. Eskişehirspor oynasın diye o stadyum yapılmıştı. Ama ilk defa bu yıl stadyumun tahsisiyle ilgili bir protokol imzalandı. Sözleşme yapıldı, törenler yapıldı. Büyük bir işmiş gibi. Bu doğru bir şey değil. Ancak geçen hafta aynı stadyumun Anadolu Üniversitesi'ne de tahsisiyle ilgili bir çalışma olduğu öğrenildi. Eskişehirspor'un itirazları üzerine sanıyorum donduruldu. Ne zaman nasıl olur onu bilmiyorum. Şunu vurgulamak istiyorum. Biraz önceki soruda da aynı cevabı vermeye çalıştım. Eskişehir birlikte hareket edemiyor. Eskişehir birlik olmak zorunda. Eskişehirspor, Eskişehir'in o birlikteliğinin göstergesi olabilir. Eskişehirspor'a işte maça gelen, Eskişehirspor'la maç oynayan kulüp, geçen haftaki kulüp gibi bir kulüp olacağına Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor gibi kulüp olsa her maça binlerce seyirci gelir. Binlerce kişi otellerde kalır. Binlerce kişi yeme içme sektörüne katkıda bulunur. Bunların tamamı o esnafa döner. Ama ne yazık ki bizim odalarımız bu konuda şaşı bakıyor. Başka şeyler düşünüyor. Ellerindeki büyük imkanı öteleyip küçücük bir şeyle kavga etmeye çalışıyor. Şimdi altyapı tesisleri de sanıyorum tasarruf tedbirlerine takılmış. Ama orası %70'i geçen tesislerin tasarruf tedbirlerinin dışında tutulmuş olması gerekir. Genelge öyle. Bu niye takıldı onu bilemiyorum. İşte İktidar Partisi şimdi lazım. İktidar Partisi milletvekili şimdi lazım. İktidar Partisi'nin il başkanı şimdi lazım. Gidecek bu işin böyle olmadığını anlatacak ve o tesisi bitirtecek. Aksi takdirde TOKİ'nin zaten programı içinde olan, TOKİ'nin yapmak istediği şeyleri biz yaptırıyoruz filan gibi hava atmaya kalkmak doğru bir yaklaşım değil. Nebi Bey eski bir kulüp başkanı olarak milletvekili olduğum takdirde Eskişehirspor'u şampiyon yapacağım diye söz vermişti. Vazgeçti. Belediye başkanı adayı oldu. Belediye başkanı seçilirsem Eskişehirspor'u şampiyon yapacağım demişti. Ondan da olamayınca ondan da vazgeçti. Yazın bizim yapmış olduğumuz toplantılarda Eskişehirspor asla kapatılamaz. Eskişehirspor sonuna kadar açık durmalı ve bu borçlar ödenmeli diye ısrar eden, ısrarla bu kararı aldıran Nebi Bey ve şimdi kayboldu. Yani diyecek bir şey yok.